G T A maceralarından herkese merhaba. Bu videoda G T A San Andreas'ta oyunu hiç araç kullanmadan, sürmeden tamamlamak mümkün mü? Bunu deneyeceğiz, bunu test edeceğiz. Araç dediğim şey her türlü ulaşım aracı olabilir. Mesela bisiklet bile buna dahil. Yani bisiklet bile süremeyeceğiz. Bakalım böyle oyunu tamamlamak mümkün olacak mı veya nereye kadar ilerleyebileceğiz? Sizlerle birlikte test etmek istiyorum. Öncelikle şu havayı bir sisli yapmasını engelleyelim. Şunu aktif ettiğimiz zaman sisli dediğim yani bulanık olmasını engelliyoruz. Sıcaklık efektini engellemiş oluyoruz. Onu açmayı unuttum videonun başında, o yüzden şimdi açtım. Şimdi sıfırdan bir oyun oluşturalım ve bakalım hiç araç sürmeden görevleri tamamlamak mümkün müymüş değil miymiş bir öğrenelim. Evet, şimdi başladık oyuna. Buradaki bisiklete binemeyeceğiz maalesef, bu videoda koşacağız. Sadece koşacağız. Yani bizi biraz uğraştırıyor bu konuda ama en azından görev yerine kadar yürüye yürüye gidebiliyoruz. En azından ulaşabiliyoruz o kısma. En azından şimdilik yani. Kaç kere en azından dedim sayamadım ama koşa koşa zıplaya zıplaya gidiyoruz. Şu an C J mesela koşmaktan yoruldu, o yüzden koşamıyor, yürüyor şu an. Ama zıplamak işimizi daha da kolaylaştırıyor. Şöyle arabaların üstünden zıplaya zıplaya balyalara çarpmadan başımıza bela olmasınlar diye biraz uzaklarından geçmeye çalıştım. Evet, o gördü bizi, arkadaşlarına haber vermeye gidiyor. Hemen şöyle uzaklaşalım biz onlar görmeden bizi. Ve sonunda C J tekrardan koşmaya başladı ve tekrardan yoruldu. C J de çok çabuk yoruluyor bu oyunda. G T A beşte böyle değil, en azından biraz fazla daha koşabiliyor. Ama bunda maalesef C J çok çabuk yoruluyor. Ve şimdi Grove Street'e gelmiş bulunmaktayız. Hemen görevimizi alalım ve görevimize başlayalım. Acaba hiç araca binmeden görevleri tamamlayabiliyor muymuşuz? Bir deneyelim. Şimdi bu sahneyi atlıyoruz ve bu sahneleri atladıktan sonra oyun bize bisiklete bin diyor. Evet, videomuz buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim diyecektim ama şaka yapıyorum tabii ki. O bisiklete binmek zorunda değiliz şu anda. Bu görevi tamamlamak için herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Sadece şu Ryder'ı, Big Smoke'u, Sweet'i takip etsek yeterli. Tabii arabayla da gidebiliriz bu görevde ama hiçbir araç kullanmayacağımız için sadece koşacağız, yürüyeceğiz, zıplayacağız. Ve bu arada şu ballaları kullanabilir miyiz acaba ulaşım için? Veya başka bir arabayı kullanabilir miyiz? Şöyle yapsak mesela, şu arabanın üstüne bir konsak, şuna da bir tekme atsam beni götürse şöyle karşı tarafa. Güzel taktik bence, işe yarar. Bizi hızlandırır en azından. Gayet işe yarar bir taktik. Yalnız o tarafa dönmeseydin iyiydi. En azından buraya kadar getirmiş oldu bizi. Şu motora binesim geldi ama maalesef bir araç kullanamıyoruz bu videoda. Ballas arabasının üstüne binmeyi deneyeceğim ama şu yandaki yolcu koltuğunda oturan Ballas elemanı bize ateş edip durur. Ondan çekiniyorum birazcık. O yüzden artık ya başka bir araba bulacağız ya da böyle koşa koşa zıplaya zıplaya gideceğiz. Mesela şu an bayağı bir ateş etmeye başladılar. Şöyle biraz uzaklaşmak lazım, yoksa sıkıntı çıkaracaklar bize. Peşimizden gelip duruyorlar ama bir yandan da geri dönüyorlar. O yüzden işimizi kolaylaştırıyorlar en azından. Sürekli peşimizden de gelebilirlerdi. <laughs> Evet, şu an olduğu gibi mesela. Ama neyse ki garip garip hareketler yapıyor bu sürücüsü kimse artık.
O yüzden işimiz biraz daha rahat oluyor. Ve şuraya vardık sonunda. Bunlar bizi bekliyor. Şöyle yetiştik. Evet, bu kısma geldik. Demek ki hiçbir araca binmeden buraya kadar gelmemiz mümkünmüş. Ve hala gidebiliyoruz. Şimdi yine Grove Street'e kadar yürüyeceğiz. Maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Acaba şöyle oyunu hızlandırsam hem sizin için hem benim için çok güzel olur diye düşünüyorum. Oyun hızını buradan birazcık arttırmak istiyorum. Şöyle Game Speed'e gelelim, maksimum yapalım. on kata kadar arttırdık. Böylelikle hem ben sıkılmamış olurum hem siz sıkılmamış olursunuz. Böylelikle daha kolay bir şekilde, daha hızlı bir şekilde görevi bitirebiliriz. Şöyle ilerliyoruz bakalım nerede bunlar? Şu an bisikleti gösteriyor haritada. Bu Ryder'la Big Smoke'un yerini göstermiyor. O yüzden nerede olduklarını bilemiyorum. Belki geride kaldılar. Çok da emin değilim. Şöyle bir bakalım isterseniz. Sanırım geride kaldılar. Ben onları geride unuttum. Şöyle geri gidelim. Bu arada Balla arabası aşağı düştü. İyi oldu onlar için. Şöyle Ryder'la Big Smoke nerede kaldı ya? Oyunu hızlandırmadan oynasaydım şu an tekrar buraya dönmem gerekseydi çok sinirlenirdim. Acayip sinirlenirdim ama şu an neyse ki oyunu hızlandırabiliyoruz. Bu Ryder'la Big Smoke'u şu an ben kaybettim yalnız. Nerede olduklarını bilmiyorum. Şöyle bakalım. Boşu boşuna geldim sanırım. Evet, gerçekten boşu boşuna gelmişim. Sanırım öndeler. Ama peşimde işte Balla arabası var sürekli. Bu arada gece oldu. Şöyle saati biraz ilerletelim isterseniz. Çünkü karanlık olsun istemiyorum video. Neyse ki şu Balla arabası peşimizde çok sıkıntı çıkarmıyor. Zorluk çıkarmıyor. Şöyle ilerleyelim. Ve bakalım bu Ryder'la Big Smoke nerede acaba? Gerçekten merak ediyorum. Ortalıkta yoklar. Buralarda da yoklar. Acaba Grove Street'e mi gittiler diyecektim. Gördüm onları. Beyaz beyaz şeyleri görüyorsunuz karşıda. Neyse ki bulduk onları. Ve şimdi Grove Street'e doğru yürüyoruz. Arada bir koşuyoruz ve evet, işte görevi tamamlayacağımız yere kadar gelmiş bulunmaktayız. Şimdi şu oyunun hızını default yapacağım. Normal hıza getireceğim. Ve bakalım bir diğer görevimize girdiğimiz zaman bir araca binmemiz gerekecek mi? Veya videonun sonuna mı geleceğiz? Bir bakalım. Şu an oyun bize evin içerisine gir dedi. O yüzden evin içerisine girdim. Şöyle tekrardan dışarı çıkalım. Ve sanırım bir sonraki görevimiz Sweet'in görevi olacak. Yok, Ryder'ın göreviymiş. Ryder'ın görevine bir girelim. Ryder'ın görevinde bir araca binmemiz gerekecek mi? Bir bakalım. Evet, şu an diyor ki oyun bize Ryder'ın arabasına bin. Şimdi binmeden şu Ryder'ı arabadan indirsek oluyor mu? Şöyle vursam arabaya iner mi? Veya arabasını patlatsam arabadan kaçar mı? Ama şimdi arabayı patlattığımız için, araba olmadığı için görev de iptal olabilir. Onu da bilmiyorum. Ama bazı görevlerde biliyorsunuz arabamız patladığı zaman oyun bize başka bir arabaya binmemize müsaade ediyor. Bunda öyle olacak mı bilmiyorum. Bu araba patlatma işi birazcık sıkıcı oldu. O yüzden şuradan Sweet'in evinin üstünden bir silah almak istiyorum. Orada bir silah olması lazım.
Şöyle şuraya bir zıplayalım. Şuradan silahı alalım. Ondan sonra arabaya ateş edeceğim. Arabayı öyle patlatmayı deneyeceğim. Çünkü tepeden vura vura arabadan duman bile çıkmıyor. Şöyle ateş edelim. Hadi bakalım. Acaba Ryder inecek mi? Araba patlayınca görev iptal olacak mı bilmiyorum. Şu an arabayı yakmaya başladık, yanmaya başladı ve Ryder hala içerisinde oturuyor. Ve araba patladı, Ryder da öldü. Demek ki arabayı patlatmak bir çözüm olmuyormuş. Peki şöyle yapsak. Ben yürüyerek gitsem şu gideceğimiz yere doğru, berbere doğru. Acaba görevimiz geçerli olur mu? Oraya girebilir miyiz arabaya binmeden? Onu da bir denemek istiyorum. Eğer o da olmazsa maalesef videonun sonuna gelmiş olacağız. Şöyle koşa koşa yürüye yürüye gidelim bakalım. Şöyle zıplarsak hatta daha hızlı oluyormuş. Ve geldik şu anda buraya. Ve gördüğünüz gibi buranın kapısı açık değil. Şöyle default yapalım. Buraya giremiyoruz şu anda arabaya binmediğimiz için. Yani oyun diyor ki illaki o arabaya bineceksin. Yoksa bu berberin içerisine giremezsin diyor. Evet, maalesef videomuz buraya kadarmış. En azından görevleri nereye kadar tamamlayabileceğimizi öğrenmiş olduk. Eğer sizin aklınıza başka bir çözüm yolu geliyorsa onun yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Belki bir yolu vardır bu görevi yapmanın arabaya binmeden. Ama benim tahminimce yok. Öyle olduğunu düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada, bir başka deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.